üç yüz altmış ekranlarından merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben de sizin evlerinize hoş buldum. Bugün günlüğümde neler var acaba? Bugün günlüğümde hiç sevmediğim ev işlerinden bir tanesi var. Cam silmek. Bir de en zorlandığım, temizliğine dikkat ettiğim mutfağımızdaki evyelerimiz. Tıkanan ve temizliği zor olan evyeleri nasıl açacağız, nasıl temizleyeceğiz? Onlarla ilgili harika pratik bilgilerim var. Ama cam silmeyle başlayalım. Cam silmek, ben de sizin söylediğinizi duyar gibiyim. Sizin de sevmediğinizi biliyorum. Acaba nasıl siliyorsunuz? Pratik yöntemleriniz nasıl? Önce bir pazara gidelim, sonra da bizimkine bakalım. Size bir sorum olacak.
Ay kameraya çekme. <laughs> Ha, buyurun.
Arkamızı dönelim o zaman. İkinci bir arkaya dönme vakası. Evdeki camlarınızı nasıl silersiniz?
Vallahi evdeki camlarımızı yok.
Yani özel bir karışım yapar mısınız? Deterjanlı suyla mı?
Tabii tabii cam sille siliyoruz, cam suyuyla.
Normal suyla mı? Cam suyuyla.
Hı hı. Yani cam silmek satılan me- mevcut şeylerle, cam sillerle siliyoruz.
Ne oldu? Ha? Sen camların çok temizdir kesin.
Evet, çok.
Bak geleceğim kontrole.
Gel.
Her hafta temizliyor musun?
Yok. İki hafta. Bu yağmurda.
Kız on beş günde bir cam mı silinir?
Bu, bu yağmurda ya her gün her haftada.
Komşular ne diyecek sonra sana? Yağmuru boş ver. Normalde haftada bir temizlemek lazım. Ben öyle üç günde bir cam temizlerim tabii. Nasıl siliyorsun?
Siz daha gençsiniz.
<laughs> Üç günde bir, otuz üç günde bir olabilir mi acaba? <laughs> Evdeki bir şey soracağım.
Kışın
Peki özel bir karışım hazırlar mısınız? Deterjan mı, normal suyla mı?
deterjanla.
Hmm. Deterjanla.
Evet.
Hı. Üşüdün mü?
Üşüdüm. Dondum.
Hala da vazgeçmiyorsun ama alışverişten. Üşümüşsün ama hala da alışverişten vazgeçmiyorsun. Paralar bitsin, paralar bitsin.
Paralar bitince kadar devam.
Değil mi?
Evet. Evet.
Size bir sorum olacak. Ay hayır çekme. Niye çekiyorsun? Hep böyle yapıyorlar ya.
Çekme, çekme.
Biz arkamızı dönelim, arkamızı dönüp konuşalım. Camları nasıl silersiniz evde?
Normal suyla siliyoruz. Yani
Yani deterjanlı su mu yaparsınız?
yok, bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Çekme.
Çekme. <laughs> Arkamızı, arkamızı döndük. Lütfen, lütfen. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim yavrum. Ne?
Size bir sorum olacak. Evde camları nasıl silersiniz? Neyle silersiniz?
Oo, ben <laughs> camları bezle siliyoruz. Eşim fırçayla siliyor. O yapıyor, ben yapmıyorum.
Siz şöyle alayım mı? Şey mi yani e, mesela deterjanla mı silersiniz için özel bir karışım yapar mısınız?
Deterjanla. Hayır, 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 hayır.
Ha? Kim arıyor? Kim ne diyor eşin? Mesaj mı atmış? Seviyorum mu diyor?
Yok yok, ben arıyorum.
Ha? Ha sen eşini arıyorsun.
Ben arıyorum. Ha.
Ha. De, de paralar bitti. Ye, çabuk yetiş de. Param bitti de. <laughs> Para, paraları kap geldi pazara. Neler aldınız?
Hiçbir şey. Şuradan üç tane şey.
Evde camları nasıl silersiniz? Konuya gelelim.
Önce bezine siliyorum, sonradan da kuru bezine. O kadar.
Geleceğim, camları kontrol etmeye bak. Temiz mi değil mi diye, tamam mı? Camları kontrole geliyorum bu hafta. Sivas'a mı gidiyorsun? Bak diyor arkamdan konuşuyor. Nereye gidiyorsun? Sivas'a mı gidiyorsun?
Ha ha.
Ha, Sivas'a da geliriz. Ne var? Geliriz Sivas'a. Yemek de yeriz Sivas'ın yemekleri. Oh bir katmer yaparız. Yapar mısın katmer bize?
Evet, madımak pişiririm, katmer yaparım.
Madımak pişirirsin, madımak çorbasını yaparsın. Pastırmalı madımak çok güzel olur.
Ha ha.
Değil mi?
Hep yaparım onları.
Ha. Dal turşusu.
O da.
Oh gidiyorum Sivas'a gidiyorum. Sivaslıyım bundan sonra. Hadi iyi alışverişler.
Suyla, deterjanla, bezle silerim.
Bezle mi silersin?
Evet.
Önce deterjanlı su.
Evet, sonradan durusu. Şu şimdi mucize bezler çıktı. Ama bana benden müsaade almadan çekiyorsunuz. Hangi T V?
<laughs> Konuştu konuştu. Müsaade almadan. Eyvah.
Yani T V.
Müsaade eder misiniz?
Hayır yani hangi T V'ye çıkacak?
üç yüz altmış T V.
üç yüz altmış.
Müsaade eder misiniz? Tamam, müsaadeyi aldık.
Hayır, zaten konuştuk, doğru diyorsunuz.
<laughs> Acaba verdi verdi benden müsaade almadınız ki de.
Ama bir an anlamadım, biliyor musunuz?
Doğru. <laughs> Olsun.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Gazeteyle silerim ben.
Gazeteyle mi silersin?
Evet. Gazeteyle silerim ben.
Ne kadar rahat arkada. Oh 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 rahatlığa bak, rahatlığa.
Buzları soğuktan aldım arkama da.
Bir sorum olacak size. Camlarınızı nasıl temizlersiniz? Nasıl silersiniz camlarınızı?
Vallahi fırçayla siliyor kadın.
Fırçayla.
Bezle siliniyor ama kadın siliyor, bilmiyorum yani <laughs> neyle. Teşekkür
Teşekkürler. Diyorsunuz.
Kumaş bakıyoruz.
Ha, elbise mi dikeceksiniz?
Elbise, tunik dikeceğiz.
Aa, kendiniz mi dikiyorsunuz?
Evet, evet.
Hmm, işte marifetli benim Türk kadınım. Şöyle bir kameraya doğru bakalım.
Evet.
Bir şey soracağım.
Evet, bakın sor.
Camları nasıl siliyorsunuz?
Camları vallahi kızım siliyor. Ben hiç cam silmiyorum.
Hiç mi silmediniz?
Silmedi. Sil, ya eskiden sildik de.
Nasıl silersiniz? Yani böyle bir pratik yöntemi neyle silersiniz?
Nasıl? Hayır, ıslak bezden sileriz. Ondan sonra sabunlu bezden cam silen sileriz.
Hı.
Böyle yani.
İyi hadi bana da bir elbise diksene.
Evet, dikerim hayatım, canın sağ olsun.
Dur seçeyim. Dur. Bak şu güzelmiş bak. Bak bu güzel, bir dakika.
beş lira parça, beş lira.
Cuma pazarına gelin, harika şeyler var. Aman bir kalabalık, bir telaş. Neler var? Kız gene mi sen? Gene mi sen? Her yerde karşıma çıkıyorsun. Her yerde karşıma çıkıyorsun sen. Sen beni mi takip ediyorsun? Sen beni mi takip ediyorsun? Söyle. Eğer takip ediyorsan söyle bak.
Kız bırak beni, dur.
Sizin çok iyi cam, böyle cam, bütün camları ben, camlar da kimmiş gibi bakıyorsunuz bana. Hepsini silerim.
Niye? <laughs> Silerim tabii.
<laughs>
<laughs> Ay, silinmez mi de?
Nasıl siliyorsun? Silinir tabii.
Bezle siliniyor.
Keşke silmesek de.
Niye?
Ya zor oluyor yani. Çık sil sil, insan kolu ağrıyor.
E, zor oluyor ama mecburiyet duruyorsun o evde, temizleyeceksin.
Değil mi? Var, konu var, komşu var, oradan etraftan geçen var, bakıyorlar. Ay camlardan anlarlar ya. Bunun evi temiz mi pis mi, değil mi?
Tabii ki temiz mi pis mi diye tabii anlaşılıyor. Anlaşılmaz mı?
Kaç günde bir siliyorsun camları?
on beş günde. Haftada silemem. <laughs>
<laughs> İyi alışverişler. Şimdi sizin için harika bir karışım olacak, hem de eski usul. Tabii bununla ilgili bir sürü kimyasal maddeler çıktı. Cam silmekle de ilgili, çamaşırlarımızla ilgili, yerleri temizlemekle ilgili. Ama mümkün olduğunca eğer yapabiliyorsak doğal yöntemlerle temizleyelim. Aynı sonucu veriyorsa neden kimyasala başvuralım? O zaman hadi hemen başlayalım. Camlarımızın böyle pırıl pırıl olmasını istiyorsak ihtiyacımız olan şey yine mucizevi sirke. Biliyorsunuz her şeyde programlarda kullanıyoruz sirkeyi. Her türlü temizlikte evimizde ve harika sonuçlar veriyor. Şöyle bir kaba iki bardak su dolduracağım şimdi. İki bardak suya bunu çoğaltabilirsiniz, fazlalaştırabilirsiniz. Üç yemek kaşığı da aşağı yukarı şöyle göz kararı koyacağım. Üç yemek kaşığı yeterli. Sirke koyduk. Biraz da bulaşık deterjanı koyuyoruz. O da böyle bir e, yemek kaşığı gibi düşünün. Tamamdır. Şimdi bu karışımı, hadi gidelim, burada camımız var ve çok pis. Bayağıdır silinmiyor belli. Hele benim evde de sizin evde olduğu gibi böyle küçük bir afacan varsa sürekli ellerini cama dokunduran, orada parmak izlerini çıkaran, hatta camda resimler yapan, sık sık bu karışıma ihtiyacınız olacak. Ben evde kendim gazeteyle siliyorum ve harika bir sonuç elde ediyorum. Size de tavsiyem gazeteyle silmeniz. Şimdi şuradan bir gazete alalım.
Çık çık çık. İşte bu kadar. Görün pırıl pırıl. Gazeteyle bilmiyorum denediğiniz var mı ama ben yıllardır gazeteyle siliyorum ve çok da işime yarıyor. Kimyasal hiçbir madde kullanmadık. Sirke koyduk, bulaşık deterjanı koyduk, suyla birlikte karıştırdık. Buna ilaveten, yani sirkeli suya ilaveten yine bulaşık deterjanının olduğu limon suyu ekleyebilirsiniz. Limon suyunu da eklediğiniz zaman camlarınızın böyle pırıl pırıl parladığını göreceksiniz. Ama bununla ilgili çok önemli bir püf noktası var. Ee, çok güneşliyken camlarınızı silmeyin. Çünkü çok çabuk kuruyacağı için iz yapacaktır. O yüzden e, biraz daha hava düştüğü zaman silerseniz camlarınız pırıl pırıl olur. Bir de özellikle eğer üst katta oturuyorsanız camların tabii belli yerlerine ulaşmamız çok güç oluyor. İşte burada lütfen kendinizi tehlikeye atmayın. Akrobasiye gerek yok. E, sandalyenize, merdiveninize çok dikkat edin ve e, uzun artık her yerde satılıyor biliyorsunuz. Sopalar var, ucuna gazeteyi takabilirsiniz, yine onlarla silebilirsiniz. Böylece pırıl pırıl olacak camlarınız. Mutfakta yemeklerimizi yaptık, bir şeyler hazırladık. En çok kullandığımız şey evyelerimiz değil mi? Evyelerin içinin temizliği çok önemli. Bazen de oraya taneler kaçırabiliyoruz ve sık sık da tıkanabiliyor. Evyeler için harika bir çözüm var. Aslında söylediğim gibi bununla da ilgili kimyasal maddeler bulabilirsiniz ama programımızın amacı zaten bu doğal yöntemlerle olan püf noktalarını size ulaştırmak ve size uygulatmak evinizde. Peki evyemiz tıkandı. Ne yapacağız? Yine her zamanki gibi çok kullandığımız sirkemiz burada. Karbonatımız burada. Önce gideceğiz. Lavabomuza karbonatı dökeceğiz. Döktük. Sonra da sirkeyi boşaltıyoruz. Bırakın köpürsün bu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen içine çekti. İşte bu kadar. O anda sirke karbonat yoksa bir alternatifiniz daha olsun. O da sodalı kaynar su. Kaynamış suyun içerisine bir tane soda koyuyorsunuz. Bu da yine biraz önceki gibi lavabonuzu köpürtecek. Bunu lavabomuzun içerisine döküyoruz.
Bu da bir alternatif. Peki yağlar biriktiyse, zaman zaman biliyorsunuz yağlar ve atıklar birikiyor lavaboda. Ee, onlar için ne yapabiliriz? Öncelikle bir püf noktası söyleyeyim. Lütfen telle olmayın. Çünkü mutfak gereçlerimiz genelde çelik biliyorsunuz. E, telle olmak daha çok onlara zarar verecektir ve kısa zamanda eskimesine neden olacaktır. Yumuşak bir bezle ya da süngerle sileceğiz ama çıkmaz diyorsunuz sanki şu anda. Çıkar. Ne yapacağız? Birazcık suyun içerisine bir kaşık tuz atacağız. Suyu kaynatacağız ya da kaynamış suyun içerisine. Buyurun. Sonra o yağların, atıkların üzerine dökeceğiz. Sonra da sünger ya da bir bezle lavabomuzu sileceğiz ve pırıl pırıl olacak. Cep telefonu kullanmayanımız yok. Tabii bu günlük koşuşturmada, telaşta, gittiğimiz geldiğimiz yerlerde, yoğunlukta artık internette hayatımızda çok yaygın biliyorsunuz. Çok hakim hayatımıza. Sürekli internete giriyoruz ve şarjımız bitiyor. Genelde de şarjımızı çantamızda taşıyoruz. Peki biz bu şarjı güzelce süsleyelim mi? Böyle kendi zevkinize göre, keyfinize göre. Ben bugün iki tane böyle yapışkanlı sünger kağıt aldım. İki renk. Ama tabii siz bunu e, istediğiniz renkte, istediğiniz desende alabilirsiniz. Çok kolaylıkla da kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bunlar zaten yapışkanlı kağıtlar. Şarj aletimizi alıyoruz. Şöyle bir ölçelim. Pembeden yapalım. Ben pembe seviyorum. Benim kız da pembeyi seviyor artık biliyorsunuz, hep söylüyorum. Çok güzelmiş ama bu arada her tarafım sim oldu ellerim. Şimdi yapışkanını açıyoruz. Ölçtük, biçtik. Bakalım nasıl yapışacak? Kolay yapışacak mı? Bu kadar da kolay yapıştı. İlk başta hemen kesip böyle çizerek de yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Burasını takalım. Hadi bir de ucuna yapalım. Şuraya da yapalım.
İşte bu kadar. Şöyle bir yakından göstereyim size. Bakın ne kadar güzel oldu. Böyle ufak tefek renkler hayatımızda bence olsun. Şöyle bir gözümüz gönlümüz açılsın, içimiz açılsın. Ben pembe yaptım. Siz de istediğiniz renk yapabilirsiniz. Üstelik bunların desenlileri de var. Bulabilirsiniz rahatlıkla kırtasiyelerde. Hadi yarışmaya gidelim, sonra dönelim.
Ay bir dakika. Ne oldu? Başlamayın. Hayır başlamayın. Yeni geldim, bir tanışalım.
Ha, tamam.
Elmalar, bıçaklar, herkes beni bekliyor masada. Bir dakika bir tanışalım. Kimlerle yarışıyorum bugün?
İsmim Hanife Çavuşluoğlu, ev hanımıyım.
Çocuk var mı?
İki çocuğum var. Biri yirmi dört yaşında, biri on dört yaşında.
Kaç senedir elma soyuyorsunuz?
Ben mi? otuz yıldır.
Çok deneyimli diyor, otuz yıldır elma soyuyorum diyor. Rakiplerine de gözdağı veriyor. Siz ne diyorsunuz acaba bu konuda?
Ben, vallahi ben yenerim bu bayanları hiç.
İki hanıma karşı yarışmak kolay mı?
Evet, çok güzel tabii, kolay.
İsminiz nedir abi?
Ben Nuri Şencan, Erzincan Kemaliyeliyim.
Nuri abi, evde de elma soyuyor musun sen?
Torun sahibi. Ya tabii soyarım, meyveler ben soyarım.
Kesin mi?
Evet.
Helal olsun.
Kesin iddialıyım.
Sizi tanıyalım.
Tek geçerim.
Eşiniz mi? Hayır, hayır, tek geçelim dediniz.
Yok öyle değil.
Ha, siz tek geçelim. Ay, bak, ay kafam karıştı. Bir dakika, sizin ism <laughs> sizin isminiz nedir?
Melike Karabul.
Melike abla, ne diyorsun şimdi rakiplerine? Sen kaç senedir elma soyuyorsun?
Yıllardır bildim bile <laughs> soyuyorum.
İkisini de yenerim diyorsun.
Allah'ın izniyle.
Görüşeceğiz.
E, yiğitler çıktı meydane. Hepsi de birbirinden pervane. Burada şaştım kaldım, acaba hangisi? Çok güçlü. Nuri abi senle mi başlayalım? İstersen önce bir hanımları izle.
Tamam, tamam buyurun izleyelim hadi buyurun.
Emin, ilk, ilk kim başlamak istiyor? İlk kim başlamak?
Yok buyurun. Yok bayanlara, ilki bayanlara ben saygılıyım buyurun.
Tamam. Alalım o zaman sizi.
Buyurun efendim.
Sizi şu tarafıma alayım Nuri abi.
Tabii efendim buyurun efendim.
Bu arada Nuri abi elmalara keşif yapıyor. Elmaların acaba hangisini soysam diye. Nuri abi şike yapmamak çaktırmanı.
İddialıyım. Yok yok şike yok. Yok dürüstçene, dürüstçene yarış var.
Elmaların iyisini seçip burada hanımlara yani.
Tamam. <laughs> Bakacağız.
Evet. Başladık. Bir dakika süremiz başladı. Hanife Hanım yarışıyor. Koptu. Yenisine geçelim. Koptu. Evet. Koptuğu zaman sonuna kadar son dipte biraz kalabilir. Son dipte biraz kalabilir. Evet, sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Eyvah, koptu. Hemen diğerine geçelim. kırk saniyemiz var, kırk saniyemiz. Ve özellikle yere e, bıraktık. İki, ooo! otuz saniye var. Yavaş yavaş sakin olun. Ne diyorsunuz? Bir şey verin, taktik
Yavaş. Yavaş yavaş soysun, acele etmesin. Yoksa başaracak yani. Acele etmese başaracak. Kalın aldığından
Ne oldu? Bu kadar oldu ya. Ne oldu?
Olsun. Tebrik ediyorum sizi. Aslında çok hızlı ve seri soyuyorsunuz ama bir yerde bir şey oluyor. Kopuyor. Bakalım rakipleriniz ne yapacak? Belki soyamayacaklar.
Abla ben o hiç fark etmez, hiç fark etmiyor ya.
Sen en sonu saklıyorsun Nuri abi kendine yani. Melike abla. Melike abla hazır mısın? Melike abla ben seni çok iddialı ve çok kararlı görüyorum. Çok da bilmiyorum, gözlerin felfecir okuyor yani. Melike abla süreni başlatıyorum. Bakalım. Amcacığım gel yanıma gel. Taktik ver. Başladık. Bir dakika süremiz.
Acele
Ne oldu yahu ilk daha?
acele etmesin yani. Daha dakikası, saniyesi çok var yani.
Evet, yavaş yavaş. Sakin olmak en önemlisi.
İnce soyarsan daha
Gitti gitti. İkinciye geçelim, ikinciye geçelim. kırk saniyemiz var. kırk saniyemiz var.
gayet sakin. He?
Heh, evet, ilki sanki oluyor. Yavaş, orada sakin, orada o dipte sakin Melike abla.
Dönerken dikkat edeceksin, dönerken.
yirmi saniye, yavaş yavaş, yavaş yavaş sonlara doğru kopmaya şeyi oluyor çünkü. Gitti maalesef. Hemen diğerini alalım. Son on saniye. Gitti, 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 gitti. Süremizde
Bitti.
İşte ha gelelim hadi bak.
ne oldu şimdi? Bir tane. Şu anda Melike abla bir tane yaptı. Sizi de alayım yanıma.
Evet, evet.
Ne dediniz?
O bir tane de yapamayacağı için.
Nuri abi burada hanımlardan, bir erkeklerden destek alabilir miyim Nuri abi?
Başlayayım mı?
Be beceri
Nuri abiye destek. Nuri abi yürü be Nuri abi.
Buyurun, tamam.
Ben sizden yanayım zaten.
Başladı bak.
Bir dakika Nuri abi.
Tamam bekliyorum, tamam.
Dur.
Başladı başladı. Ha.
Dur sakin ol. Nerelisin Nuri abi?
Yok ben Erzincan Kemaliyeli.
Erzincan, Erzincan.
Aa, Erzincan tabii Erzincan.
Alkış var mı beylerden?
Ya Erzincan ha.
Beylerden destek.
var ha, olmaz mı?
Siz ama herkese destek verdiniz.
Hemşerim. Kime?
Herkese, hanımlara
Ya olsun. Ya, ya ilkin hanımlar sonra biz.
Hanımlar be, be, becerdi, bir tane desteğimizi verdik ama başaramadı.
Ya ne ne ya.
Beceriksiz mi dediniz? Ne demek istediniz hanım?
O kadar da değil yani. Bayağı becerikliydi yani.
Hadi bakalım Nuri abi için o zaman süremiz
Bak abi.
başladık. Bir dakika süremiz başladı. Nuri abi en önemlisi sakin olmak. Bir tane olsun senin olsun. Yavaş yavaş soy.
Tamam ablam sen sen hiç canını sıkma ya.
yirmi beş saniye var. Evet, buradan yavaş geçtin mi ilki senin. Tamamdır, tamam.
Koptu. Bire bir kaldınız. Vallahi ne yapacağız Nuri abi?
Vallahi bayanlara ver hediye. Ne yapayım ben daha...
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Nuri abi eve gidince elmaları soymaya devam edecek misin?
Ya ben soyuyorum gerçekten ama burada neyse olur ya heyecan.
Şampiyonu veriyoruz. Şuradan bir el sallayalım Nuri abi.
Bugün ev işlerinden en sıkıcısı olan hiç sevmediğimiz cam silmekle ilgili harika bir karışım hazırladık size. Camlarınızın daha pırıl pırıl olması için neler yaptık? Ee, iki bardak suyun içerisine sirke koyduk. Biraz da bulaşık deterjanı damlattık. Gazeteyle sildik ve pırıl pırıl oldu camlarımız. Tıkanan evyelerimiz, onu nasıl açtık? Sodalı kaynar suyla ya da karbonat döküp üzerine sirke koyduk. Köpürdü ve tamamen suyu içerisine çekti. Başka ne yaptık? Bu tatlı şarj aletini yaptık. Hepimizin şarj aleti var. Artık istediğiniz renkte ve desende siz de kaplayabilirsiniz isterseniz. Finaline geldik. Lütfen bana soru, görüş ve önerilerinizi gönderin. Yeliz'in Günlüğü et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.